Ben bu çocuğun ikinci aşkına şahit oluyorum. Bu sefer gerçek lan. Şu mutluluk tablosu benim eserim. <laughs> Şş, bana bak. Eğer çok içinde kaldıysa yarın git döv.
Onun da parasını alacak mıyım?
O kamu hizmeti. Vergiden düşersin.
Sen ilk ne zaman anladın?
Havaalanında kemanı ilk aldığında.
Yuh! Orada daha ben anlamamıştım.
Ha, anlamamıştım.
İlk görüşte beğendim tabii. Artistik yapmayayım. Ama öyle bayılmamıştım.
O yüzden kemanı kaputun üstünde unuttum. Tam burada inekler çiğnedi. Sana bakmaktan elim ayağıma dolaştı demiyor da.
Ateşle öpüştük.
Ne?
Ateşle öpüştük.
Neyi bölüştünüz Aslı?
Kelebek ya of öpüştük.
Ne diyorsun sen ya? Yanaktan mı?
Ben çok yanlış bir insanı aramışım ya. Bunu şimdi fark ediyorum.
Vay be, kardeşlerime bak sen.
Nasıl ya? Şaşırmadın mı?
Yo, biz bunu aylardır bekliyoruz.
Siz kimsiniz?
Asatçı derler bize. Sizi sevenler. Çok mutlu oldum kız. Vallahi bak mutluydum zaten. Şimdi bunu duydum. Daha da mutlu oldum. Sonu yok Aslı.
Sana ne oldu?
Su elimi tuttu.
Hadi canım.
Bunun hesabını onlardan soracağım. Sen de bana yardım edeceksin, tamam mı?
Sen ne istersen ben yaparım ama...
Uzay bana ama deme! Bana Aslı'nın babasının numarasını bulacaksın.
Ya ben bulamam numara falan.
İstediklerimi yapmayacaksan yanıma da gelme. Ben seni hiç sevmiyorum ya. Arkadaşım olarak da sevmiyorum. Hiçbir şeyim olarak sevmiyorum. Hatta senin o boş hayallere kapıldığın gibi başka bir şey olarak da sevmiyorum. Kızın İzmir'e gittim deyip kimlerle neler karıştırıyor gör.
Babanın telefonuna bak.
Ne yapıyorsun sen onunla?
Kelebeği arayacağım.
Kendi telefonunla ara.
Kontörüm bitti baba.
Bırak zır zır ötüyor, bir şeyler gelip duru.
Kızın İzmir'e gittim deyip kimlerle neler karıştırıyor gör. Anlamışsındır herhalde artık arkandan neler çevirdiklerini.
Kelebek.
Ver şunu.
Alo. Şarjı bitti.
İyice gözüme batmaya başladın ya, hadi hayırlısı.
Ben takarım.
Aa! Aa!
Vitamin çarpması diyoruz biz buna.
Ateş çarpması diyoruz biz de buna.
Var mı bizim arkadaşın annesiyle ilgili bir haber? Eminsiniz değil mi? İyice netleştiğinde siz de haber verin lütfen. Bize bir şans daha vermeye karar verdim. Çünkü seni tanıyorum. Annene kavuşma hayalinden bir ateş yüzünden vazgeçmezsin.
Ne biliyorsan söyle.
Bodrum'a gelince bana yaz.
Soğuk oldu ya. Kalkalım mı?
Üşümüşsün sen. Elin buz gibi olmuş.
Gitmeden göreyim istedim seni.
Sağmadık Bodrum'a be.
Kayamadın be öteye Faryalı.
Aşağısı uçurum. Nereye kayıyorum? Karşıya zıplayıverem dedim bari.
Güle güle.
Senden sonra ben de hisselerimi sattım. Bana gel, alıcıyla görüş öyle git. Tabii Yıldız'la Kelebeğin oteldeki geleceği umrundaysa.
Yüzlerine baka baka nasıl yaptın o insanlara bunu ya? Ahlaksızsınız ikiniz de.
Bana bak, ağzını topla, seni pişman ederim.
Defol git.
Sana ne be? Sana mı soracağım yarım akıllı? Git kime ne istiyorsan söyle. Ayrıca da seninle görüşeceğiz. Hiç merak etme ama sonra.
Ne bu bavullar Gözde?
Taşınıyorum.
Sen Gönenç işini hani halletmiştin?
Hallettim.
Yok mu bu işin evra mevra? Göster bakayım, göreceğim.
Attığın o tokattan sonra ben hala seni, bizi düşünüyorum. Ama sen bana inanmıyorsun öyle mi? Faryalı da gidiyor. Karınla mutlu mesut yaşardınız işte. Bana niye ihtiyacın olsun ki?
Bak bundan sonra lafımdan çıkmayacaksın. Gözde yapma ya. Yapma be kızım.